Merhaba arkadaşlar. Bugün The Forest'a başlıyorum. Bakalım nasıl gidecek? Tek oyunculu olarak başlayacağım. Hemen şuradan tek oyunculu diyeceğim. Yeni oyun diyeceğiz. Son of the Forest çıkmadan önce bu serinin de kanalımda bulunmasını istedim. Onun için elimden geldiğince çekmeye, gidebildiği yere kadar götürmeye çalışacağım oyunu. Evet, şimdi hemen başlayalım. Tabii ki normal olacak. Hikayeyi vesaireyi başlangıç için atlamayacağım. Siz de görün ne olup bittiğini. Hikayemiz gördüğünüz gibi bir uçakta başlıyor.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Huzurlu ve sakin uçak yolculuğu derken
Flight attendants and cabin crew, please be...
uçağın kanatları her şey gitti bildiğiniz. Ve düşüyoruz sonra. Ve çok fena bir şekilde düştük. Ve her şey şimdi başlıyor asıl. Gördüğünüz gibi bu adamın oğlunu kaçırıyor. Ve kan revan içindeyiz. Biraz hızlı başlayacağım oyuna. Çünkü seri olmamız gerekiyor. Zaten ilerledikçe ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oh, uçakta bulunan yemekleri tüketelim. Aldık. Buradan yolcu listesini de alalım. Başka burada kurcalayacağımız bir şey var mı? Aham da şurada bir şey vardı, onu da aldık. Evet, artık burayla işim kalmadı. Şimdi şu bitkiler yeniyor mu? Sanırım zehirli. Hemen şu bavulları açmakla işe başlayacağım. Bunların içinden seri bir şekilde malzeme toplamam gerekiyor. Bunları toplayabildiğim kadar toplayacağım.
Şimdi ilk olayım elimden geldiğince yay falan yapmak olacak. Tabii öncelikle şu kuşları bir öldürmem gerekecek. Ah, kaçtı. Neyse. Düzgün bir yerde öldürürüz. Hem yemek hem de aynı zamanda tüy almak için öldürmemiz gerekiyor. Bunları geri geldiğinde zaten ne işe yaradığını bahsedeceğim. Şimdi çevremize bir dikkatlice bakalım. Ne alabiliriz, ne yapabiliriz. Uçağın düştüğü yere de bir bakalım. Nasıl bir yere düştük? Görelim. Oo, sanırım güzel bir yerdeyiz. Evet, bence de. Güzel, harika bir yerdeyiz. Burada bol bol saldırı olacağının farkındayım. Bunu hemen bir öldürelim. Bir iki tane de tüy aldık. Şu kargayı da öldürelim ya. Oh, onun da tüylerini alalım. Yine gel bakayım buraya. Aa, kaçtı. Tamam. Şimdi yapmamız gerekeni bir yapalım önce bir. Şu kısmı bir açalım. Önce bir bize bir ip lazım. Daha sonra bir tane çubuk, bir tane kumaş parçası ve bir tane yay yapacağız. Böylelikle ilk craftımızı yapmış olduk. Şu kuşlardan neyse zaten önümüze çıkar. Kurcalamayacağım. Şuraları bir incelemeye başlayalım. Derken şurada bir su birikintisi var. Buradan su içebiliyor muyuz? Yaklaşalım. Sanırım içemiyorum. Ha. Normalde buradan içebilmem lazım ama nedense içemiyorum. Ama sorun değil. Öncelikle şuradan bir yıkanalım. Çünkü eğer kirli durursak üzerimiz gördüğünüz gibi kan olduğu için enfeksiyon kapabiliyor karakterimiz. Hemen şuradan ne yapalım? Hızlıca şuraya bir dalalım. Tabi bu arada ne var ne yok her şeyi toparlayacağım. Bunu da toplama şekli bu şekilde. Aha, tavşan kaçtı. Hemen şöyle bir yıkanalım da adamımız bir toparlansın. Aslında güzel bir noktada da başladık. Şurada kuş var. Yavaş yavaş.
Boom. Bu kadar. Şimdi tekrar inventory'yi açacağım. Sonuçta ok yaptığımıza göre, daha doğrusu yay yaptığımıza göre buna ok da lazım olacak. Tabii ki bu yetmedi. Bu üçünü birleştirdiğim zaman bunları çakmakla yakabiliyor olacağız. Ki bu olmazsa olmazlarımızdan biri olacak. Gelin bakayım, sizin tüyünüze ihtiyacım var. Bu kuşlar neredeyse sınırsız gibi. Onun için rahat rahat öldürebiliyorum. Buralarda çok fazla oyalanmayı tavsiye etmem. Ama şimdilik başlangıç için ufak bir keşif yapsak hiç fena olmayacak. Bir toparlayalım. Ah, kertenkeleyi kaçırdım. Neyse. Güzel bir yemek olurdu ama olsun. Şimdi madem öyle buradan doğru bir ilerleyelim. Az çok ne aradığımı tahmin etmişsinizdir. Buralarda bir yerlerde bir mağara girişi falan olması lazım. Ona bakıyorum. Umarım bulabiliriz. Ya, muhtemelen aşağılarda bir yerlerde de olabilir de. Onu bulabilirsek bizim için baya baya nimet olacak arkadaşlar. Şu suyu niye içemiyorum en ufak fikrim yok. Normalde içilebilir duruyor ama neyse. Bunu çok fazla sorgulamayacağım. Muhtemelen mağaranın girişi buralarda bir yerlerde de. Benim aradığım mağara girişi. Evet bakın. İlk mağara girişimizi bulduk ve ben burayı işaretliyorum. Buralar hakkında daha sonra konuşacağım. Bakın. Bir saniye. Yanlış şeyi seçtim. Tekrar B'ye basıyorum. Kitabımızı açıyorum. Buradan hızlıca yapmak istediğim şu. Burayı işaretliyorum. Ah, taş eksikmiş. Hemen buluruz. Bir tane de çubuk eksik. Oh, bu da güzel.
İlk mağara girişimizi bulduk. Oyun güzel ve imkanı bol bir yerde başlattı bizi. Bizim için inanılmaz derecede avantaj. Su muhtemelen şuranın yukarısında bir yerlerde vardır diye düşünüyorum da oraya yakın kurulmak istemiyorum. Çünkü oralara çok fazla yerli gelecek. Zaten bakın bir tane yerli köy gibi bir şey var burada. Ve bakın orada iki tane var, gördünüz mü? Ne kadar sevimli gülüyorlar değil mi? Gelin bakayım buraya, gelin. Yalnız bunları vurmak biraz sıkıntı olacak ya. Biraz adamımız dinlensin. Öbürü kaçtı zaten. Aha, onu da kırdı ya. Yavaş. Gel bakayım buraya. Hoppa. Aman aman. Siz birbirinizi vurun öyle. Heh. Çok iyi oldu bu iş. Gel bakayım buraya. Oo. Gelin ikiniz de buraya. Ya çok da zor değil gördüğünüz gibi kaçmak. Güzel, bunu hallettik sayılır. Şöyle son darbeyi indirmem gerekiyor. Öldün mü lan? Ölmemiş daha. Öleceksin lan. Heh, tamam öldü. Şimdi şurada koşanı da halletmem gerekiyor ama onun şimdilik icabına bakamayacağım. Bunlardan da çok daha darda kalırsak yemek vesaire yaparız. Yapacak bir şey yok. Şunları bir toplayalım. Buralarda bir yerlerde patlatılacak bir yer olması lazım da. Neyse. Daha sonra bakarız oralara. Bir tane içebileceğim kola buldum. Zaten o yamyamlardan istemediğimiz kadar gelecek. Onun için çok önemsemiyorum. Oo, bakın şurada da bir tane var. Oo, bir tane değil. Bir sürü var orada. Pekala. Şununla bir başlayalım.
Bir tanesi, 3 tane var. 3 tane. Bunlar çok fazla oldu. Çok fazla oldu. Bir tanesi de sopa almış eline. Yani bak öyle bağırmakla olmuyor, tamam mı? Bak. Çok fazlalar. Heh, birbirlerine de vursunlar böyle ki benim işimi kolaylaştırsın. Sen bir yerde kal. Öldün mü? Sen de bir düş yere lütfen. Düş. Evet canım bitiyor, farkındayım. Canım bitiyor, o işi hemen çözeceğiz. Hemen bir tane ilaç alıyorum. Hadi bu işi kısa yoldan çözelim mi? Yani. Bunu aslında en başta yapmam gerekiyordu. Biraz değil, bayağı bir acımasız olacak bu iş. Gel yaklaş. Niye uzaklaştın? Gel buraya. Aa, sen ateşten korkuyor muydun? Aslında en başta ölmenizi tavsiye ederim çünkü sizi mağara gibi bir yere götürecekler. Oradan pusula vesaireyi otomatikman buluyorsunuz. Oradan bir güzel loot da yaparsınız. Şimdi olmazsa bir ölelim, ben size olacakları bir göstereyim. Zaten buraya da iyi kötü bir işaret koyduk. Bakın bizi mağara gibi bir yere götürüyorlar gördüğünüz gibi. Hemen L'ye basıp ışığımızı bir yakalım. Ve gördüğünüz gibi baş aşağı asılı bir biçimde duruyoruz. Şimdi tabii ki şuradan tırmanma balta... Aman. Normal baltamız düşmüş aşağı. Şöyle şuraya vurduk mu kurtuluyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada sağa sola iyice bakalım. Buradan güzel malzemeler çıkıyor. Bakın. Bu arada merak etmeyin. Inventory'e bastığımızda diğer yaptığımız malzemeler gitmiyor. Bu yönden korkmayın. Ama bir dahaki sefere öldüğünüzde oyun size böyle bir şans vermeyecektir. Bu da aklınızda olsun. Buralarda var mı bir şeyler? Oralara da bir bakmak istiyorum. Sanırım yok gibi. Ha, bakın şuradan girişimiz var da bunu bayağı bir sallandırmışlar ya.
Burada haritamız var. Ya buna çok ihtiyacımız kalmayacak ama yine de hani başlangıç için iyi olur. Ve pusula da bulduk. Burada bir ipucu var. İpuçlarını değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim. Karşımıza çıkan lootları vesaireleri toparlayalım ki başımız ağrımasın. Oradan aşağı inmeyeceğim şimdilik. Bir at gitsin. Bayağı ortalık kan revan içinde ya. Neyse, dediğimiz gibi biz bununla çok da ilgilenmiyoruz. Hemen şuradan çıkalım. Özgürlüğümüze doğru. Ve ne derseniz burayı bir işaretleyelim. Burada zaten bakın bir çeşit mezar gibi bir şey de var. Hemen bir işaret koyalım buraya. En azından buranın da işareti belli olsun. Bunun rengi ne renk olsun? Şöyle gri renk olsun ya. Şuralara bir bakalım. Bu arada halen ışığı yakıyorum, farkındayım. Bunları bir toparlayalım. Gelen giden yoktur umarım. Hemen hızlıca şunları toplayalım. Biraz önceki gibi kalabalık gelirlerse başımız ciddi şekilde derde girebilir. İşaret fişekleri. Bakın gördüğünüz gibi buradan harika lootlar çıkacak. Bu bez parçalarını da toplamak istiyorum. Ayrıca buradan susuzluğumuzu giderecek malzemeler de çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bez parçalarının hepsini alacağım. Alayını alacağım. Güzel. Burada bez bakımından herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ama hadi ölmeden şu enerjimizi bir yenileyelim. Hatta burada kaç tane tüyümüz var? 4 tane tüyümüz var. Neyse şimdilik ona çok bulaşmayalım. Şunu ye gitsin. Şunu da içelim. Böyle bir kendimize gelelim ya. Ve böyle. Bundan herhangi bir şey çıkmıyor değil mi? Aa, para çıkıyor. Vurdukça para çıkıyor. Güzel. Onları da yakarız.
Tamam, şu bezleri vesaireleri de alalım. Tamam, zaten üstüm başım dolmuş. Hani çok da abartmanın bir anlamı yok. Bunlardan bir şey çıkacak mı? Tabii ki hayır. Bunlar kaybolmuş, kaçırılmış uçak yolcuları. Burada da bir tane ip var. Onlarca bez parçası. Buradaki ipi de alacağım. Başka başka başka. Bunlar da dursun, zaten üstünde yer yok. Onların içinden de kola çıkıyor. Yani burada da aynı şekilde. Heh, bakın o işaretlediğim yer görünüyor. Gördünüz mü? Tamamlayamadan öldük ama olsun. Çok da problem değil. İyi kuşun gelmesi iyi oldu bir yönden diyeceğim de kaçırdım. Ve burada içebileceğim su bulabilirsem daha da iyi olacak. Bunları bir toplayalım. Bunları at gitsin ya. Bunlara çok da benim ihtiyacım yok. Benim derdim şu bezle. Bezleri bir toplayayım. Kaçma lan. Ah be. Benzinler lazım olacak. Bunları alalım. Güzel. Bunlar zehirli değilmiş. Bu arada bunlara dokundukça falan oynayınca hani yedikçe bir şeyler keşfediyoruz. Evet, gene bizim gülen arkadaşlar geldi. Yani burayı terk ediyoruz artık. Keşke işareti gri seçmeseydim ya. Şimdi orayı nasıl bulacaksam. Neyse. Çok da önemli değil. Şuradan gideceğim direkt. Şimdi bu bölümde barınak falan yapmayacağım, haberiniz olsun. Suyu bir kontrol edelim. Sanırım içilebilir su. Yok. Çok da içilebilir değil. Hatta hiç değil de yine de iyi kötü işimizi görür. İşaretleyelim şurayı yani.
Bunu da maviyle işaretleyelim mi? Yani. Aynen su, bulduğumuz suların yerlerini maviyle işaretleyelim gitsin. Belki buralara ufak bir kurulum yaparız. Kurulum yapmadan önce ben şuradaki mağaranın önüne gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Bol bol aksiyonlu bir oyun. Anlayacağınız. Evet. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Burayı da işaretlediğimize göre videomuzu artık yavaştan sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.